Yani her şey normaldi. Anlamıyorum. Bir anda frenler bozuldu. Bastım bastım durmadı.
Biliyorum. Frenleri bozmuşlar.
Nazım ne diyorsun? Ne freni bozması? Kim yapar sana bunu? Senin araban o yani. Sana yapmışlar o zaman.
Bahar tamam. Hadi düşünme sen bunları. Hayattasın ya. Önemli olan bu. Yorma kendini lütfen.
Nazım'ın arabasında mısın? Bahar ne işin var senin Nazım'ın arabasında?
Ay abi ne olacak? Evleneceğiz yakında zaten. Yani alış şuna.
Bahar ne yaptın sen?
Abi bir şey oldu.
Neredesin? Yerini söyle bana.
Abi fren tutmuyor.
Bahar!
Abi basıyorum basıyorum fren tutmuyor.
Bahar!
Bahar. Bahar, iyi misin? Doktor çağırayım mı?
Ay yok yok. İyiyim, iyiyim, iyiyim. İyiyim. Abimi göreyim be, olur mu?
Tamam. Ben dışarıdayım, tamam mı? Bir şeye ihtiyacın olursa söylersin.
Tamam.
Bahar seni görmek istiyor.
Bahar. Canım. Çok korkuttun bizi. Ben çok korktum. Neyse ki bir şey olmadı.
Ya olsaydı?
Ama olmadı. Kurtuldun, iyisin.
Eğer olsaydı. Sen de kardeş katili olacaktın.
Ne diyorsun sen Bahar?
Frenleri sen bozdun diyorum. Biliyorum.
Bunları o sokuyor değil mi kafana? Ha? Kandırıyor seni. Benim böyle bir şey yapabileceğimi nasıl düşünürsün sen ya?
Çünkü sen yaptın.
Hayır, hayır ben hiçbir şey yapmadım. Ne anlattıysa yalan. Ona mı inanıyorsun, bana mı?
Ben kendime inanıyorum, tamam mı? Orada onu yaşayan bendim. Sonra senin o telefonda saçma sapan hallerin, o paniklemen.
Ben sana asla zarar vermem, asla!
Bana değil belki. Bana değil ama Nazım'a. Sen Nazım'ı öldürmek istedin. Ben sadece tesadüfen oradaydım. Beklemediğim bir hataydı sadece, değil mi?
Saçmalama Bahar!
Sen Nazım'ı öldürmek istedin. Onu öldürmek istedin. Peki hiç sordun mu kendine? Nazım ölürse Bahar ne yapar diye hiç mi sordun mu? Sormadın çünkü sen yine kendini düşünüyorsun.
Tamam Bahar, Bahar tamam.
Düşünüyorsun her zaman. Ne oluyor burada? Ne oluyor burada? Seni hiç affetmeyeceğim.
Sakin ol kızım. Aman Tanrım, kolu kanıyor. Hakan.
Git buradan!
Hakan dokunma. Yavaş kızım, sakin ol. Sakin ol.
Abi ne oldu da birbirlerine düştüler yine?
Asla affetmeyeceğim seni.
Bırak düşsünler Pele. Bu daha yolun başı.
Bu daha yolun başıysa ben sonunu düşünemiyorum abi vallahi.
Ben düşünüyorum Pele. Hepsinin hayatını darmadağın edeceğim. Etraflarında hiç kimse kalmayacak. Hakan da, Tarık da kendi yarattıkları cehennemde yanacaklar. Neyse. Yeni ev ne durumda? Hazır değil mi?
Hazır abi hazır. Bir iki özel eşyan kalmıştı. Onu da bu gece götüreceğiz.